Herkese cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrardan PUBG Mobile oynuyoruz. Yanımda Ali var ve Ali'nin kuzeni var. Zaten Ali'yi hepiniz çoğunuz biliyorsunuzdur. Arkadaşlar videoyu yıllardır. Bugün arkadaşlar Victor Reis pususu yapacağım. Yapacağız. Üçümüz. Güzel bir şey olacak inşallah. Hadi videomuza geçelim hemen. Hem rank kasacağız arkadaşlar. Başla Ali. Ali başla.
Başlarım ama.
Başlama.
Onu al eline.
<coughs>
Bir an bir baktım Berat bir şey çıkarıyor, korktum.
<laughs> Eray'dı kaptan.
Parçada Berat'ız. Elinden öpüyorum.
Oğlum şu hani arkadan ses geliyor ya. Ali. Ali.
Dur bekle bekle. Alo.
Buradayken arkadan ses geliyor ya. Bir yandan Meklerin ya da Boga...
Dur adamın birine.
I got the triple elimination medal.
Bekle bekle, adamın birine troll yapacağım.
Awesome.
Abi siz video çekiyor. Siz video çekiyor.
Evet biz video çekiyor.
Çekmek günah.
Ben siz video çekiyor. Ben size 31 çekiyor.
Gel takip et beni.
Ananı sikeyim.
Ya mal ya.
Lan benim ses değişti.
Abi günah, günah haram haram.
Tamam sen soyunursun.
<laughs> Bu ne oğlum?
Oğlum geçen şey sezon 6'nın Royal Pass şey 100.
Kara Victor, Kara Victor, Kara Victor
leveli.
Soyunursun soyunursun.
seni ben pompa. Kara Victor. Kara Victor seni ben pompa.
Koyayım şey neydi onun adı? Ben şeyi aldım. Buz diyarını giymiştim, bu direkt bunu almış.
Şeyi almış.
Recep 1 ve 99.
Kara Victor ben seni pompa.
<laughs>
Ben seni tövbe yarabbim tövbe.
Kara Victor ben seni pompa.
Gelin beyler, davet ediyorum sizi.
Ya Ali sen atlatma yok ya.
Ponçik'i atlıyoruz.
Ali sen atlatma yok.
Toki Toki Toki.
Sıkıla. Toki'le Toki'ye.
Toki Toki.
Anneniz Toki dağın tepesini alacağız.
Toki.
Yok.
Pompa Toki.
O ananızı bir yerdim ama.
Toki ben yatmak. Toki ben yatmak size pompa.
Siktir git uyan.
Kara Victor'a pompa.
Sen benim
Ya Berat şimdi sana bir pompa yapacağım göreceksin.
İki numara, iki numara.
annen karı orası. Al çok güzel atlatıyorsun.
İki numara.
100, 120 ile gidiyoruz anasını satayım.
Ya mal uzakta çünkü yetişemez öyle.
İki numara.
2
Ya iki numara senin ananı
İki numara.
250.
söyle.
İki numara ben de bir numara
2 numara sensin mal.
Biliyorum.
pompa. Anamı karıştırma ananı.
<laughs> İyi bile atlattım valla.
Berat niye yamuk duruyorsun?
Araba alacağım çünkü buradan mal.
Senin atlatacağın yerine.
Watch out! Marked a location.
Hiç kafan çalışmıyor Ali ya. Kafanı sokayım senin.
Ben de sana.
Burada iki loot atın. Hemen gidelim.
Ben hepinize.
Burada iki loot atın hemen gidelim.
Marked a location.
Bir dakika kıyafeti değiştireyim.
Yok yok, sen karı, ben seni pompa.
Soyun soyun.
Tövbe.
<laughs>
Adamlar ayıp olur oğlum, pusacağız da.
Ben size pompa.
Oğlum tabancadan başka bir şey çıkmıyor lan.
Siz benim panda yiyecek.
Bu... Oğlum 556 var, silah yok.
Siz benim panda yiyecek.
Ay senin pandana da.
Panda seni yesin. O S12K buldum. Tam şey.
Evet.
S2G Tonguç diyor lan. Oğlum Tonguç şeye mi başlamış? PUBG'ye mi başlamış?
<laughs>
Tonguç öğretmendi. Oo! Ben silahlarımı hazırladım abi.
Abi ben Tongucu pompa, Tonguç korkmak, Tonguç anasını.
Ben de oğlum ben Berat hem DBS buldum hem de S12K buldum.
Oha.
Marked a location.
S12K'yı bana atsana.
Pandayı ver oros.
Watch out!
S12K'yı bana atsana. Ali hızlı aşağı atla.
I got supplies.
Ali hızlı aşağı atla. Ali hızlı aşağı atla. Ali atla artık.
Bir dakika mermi alıyoruz. Ama oğlum gel burada da silah var.
Bende bizon var.
Ben sana S12'yi atıp buradan silah alacağım.
<laughs> Al hadi al. Dur. S12'nin hasarını bayağı yükselttiler ha.
Alsana eşek.
Oo, ben panda pompa. Ben panda pompa.
Mermi ver mermi.
O yumruğu alırım. Mermi mi?
Araba bulmaya gideyim mi?
Eyvah oha.
Ananı. He tamam. Bir an tümünü bıraktım sandım. Lan benim mermim kalmadı ama.
Ben
Gel atarım. <laughs>
araba bulmaya gidiyorum.
Sektir.
Hızlı ol lan.
Abi siz benim karı, ben size üstü açık araba pompa.
Uzi buldum ama koyayım. Eşekler free hiç girmemişler.
Karı 2 numara karı, bak bak.
Araba geliyor. Kurtarın beni.
Arabam çekil. Arabam çekil. Önümden çekil.
Gel de ona anime kızı arabası yapayım.
Toros değil ki bu. Adam sıkıyor.
Ne?
Adam sıkıyor, adam sıkıyor. Atla atla.
Bir dakika şuradan ben silah alacağım.
Ya Ali atla şimdi öldüreceğim bizi ya.
Bak şimdi size desen yapacağım. Arabaya desen yapacağım.
Grafiti çizecek eşek.
Desenini yerler ama. Sürsene. Yaptığın desene sokayım.
Sizde bundan yoktur ki.
Yok ki. Adam burada.
Şimdi ben pompamı.
Tren. Al ananı elime al, altıma alırım ama.
Ananı ye. Aa, canım bir.
Sakatat nasıl öldün?
Abi ben hepinizi pompa.
Ya Berat şimdi seni var ya, sus artık.
Bir numara amına koyarım bak. Kurtarsana.
Sus bir adamın sesini dinliyoruz.
Susun bir.
O helal lan.
Awesome. Awesome. Thanks.
Eyvallah bebek.
Boğasını yiyeceğim ama.
Oğlum bu Asım'ı niye oyuna getirdiler ya? <coughs>
Oh my.
İki.
Hani burada bayağı şey var.
M24'ü kim buldu lan?
Ben.
Sen çocuk valla abdest alıp da oynuyorum. Her el M24 buluyor. Gel burada mermi var.
Bende var.
Hadi gidelim.
En sarış.
Siniz var mı lan?
Bende var. Gel.
Bende de var, gel.
Sende kaç tane var?
Bir tane var.
Bende de bir tane var. Atıyorum. Attım.
Ya bin artık ya.
Bindik ya eşek. Bu araba niye gitmiyor?
Lan mal.
Arkalar.
Arabanın tekeri patlak.
Ben de diyorum bu araba niye yırtıla yırtıla gidiyor. Aa bak şunu al.
Bak çekmiyor dedim.
Senin süreceğin arabayı. Oğlum mal mısın bir?
Oğlum ben başka buna bindim.
Ya mal bu, bırak ya. Mal bu, mal. Bırak bırak. Oğlum bırakın hadi ya.
Ben buna bindim.
Ninja. Yapma yapma. Ha sismiş.
Ana binayı al.
Watch out. Watch out. Watch out.
Lan.
Watch out.
Berat egzozunu yerim ama.
Ben de.
Egzoz bizi yesin benimki.
Neredesiniz lan?
Pompalı oynamayacağım ya.
Oğlum al. He?
Pompalı bıraktım buraya son 2K.
I got supplies.
S12K mı bıraktın?
Hı hı.
Mermisini ver.
Attım orada.
Al Berat sana silah.
<laughs> Victor pususu.
Mal mısın oğlum? Şurada kapı var amına koyayım.
Gelsenize buraya.
Yeah boys.
Niye yukarı çıkmıyor?
Nereye gidiyorsunuz lan?
<coughs> Kime sıkıyorsun lan?
O ananı yerim. Kim sıktı? Oğlum al işte Tokiler alan dışında. Tok.
M24 kimde var?
Ali yanıma gel bir bak gel.
Berat be. Yanına gireyim. Oo sen bir alttasın, ben yukarıdayım.
Bir alta gel bir.
Ali sen hep zirvelerdesin.
Sen gel. Üf erkek.
<laughs>
Gelin lan.
Sözde pusu yapacaktık.
O ananı yerim. Tokadı bir koydum mu kafana?
Biz sözde
Ananı yerim. Araba geliyor.
benim.
Eşek Berat.
Dodge'ye daha getirdim bir tane de.
Dodge.
Aha.
Dodge.
Zenginliğe vallahi abi.
Watch out! Marked a location.
Toros gidiyor.
Affedersin de Toros'a gireyim.
Toros değil ki o.
Ne yarram Toros.
Mal şey. Mirado. Ne Mirado değildi lan o arabanın adı neydi? Mirado muydu?
Dacia Dacia.
Boş.
Dacia.
Oğlum abim bak Berat sen malsın bak iyi izle.
Şu.
Marked a vehicle.
Mal al.
Berat sen vallahi malsın.
Al mal şey Berat. Mirado bak.
Ne oldu oğlum?
Kör gözünü siktiğim.
Ne?
Mirado işte.
Hani senin şeyin vardı.
Sen sedan diyorsun.
Senin pandan vardı, nerede?
Ne? Ha pandayı ben siktim abi de.
Marked a location.
Tövbe estağfurullah.
Nasıl konuşuyor ya?
Marked a location.
İşte biri de burada, ben ona koşuyorum.
İmansız ya nasıl konuşuyor?
Lan araba geliyor sandım. Uçak geliyormuş ama.
Oğlum ben de onun sesini çok karıştırıyorum ya. Arkadaşlar biz pusacaktık. Ne oldu bize böyle?
Alan dışı.
He doğru.
Beyler pandada bir kişilik yer var. Çok istiyorsanız alırım.
Yo ben Dodge'ye gideceğim.
Selamun aleyküm. At at at.
Beni de al.
Atla. Atla artık buradayım.
O. Şimdi bir kere ben süreyim. İç mekanını merak ediyorum. İçini merak ediyorum. Oo. İçten sürüşü çok iyi lan.
Bir de süre ananı yerim. Bir de sürebilsen.
<laughs>
Oğlum pandanın niye kornası yok?
Panda korna mı çalıyordu? <laughs>
Götüne kaç.
Ananı yerim. Pandayı bağırtarak kornasını çalar. Gel lan Dodge. O ananı yerim. Berat yerim seni. Dodge gel yarış gel.
Ya seni süreceğim Dodge'yi sikeyim in aşağıya.
Oh, telefonu kapattım yanlışlıkla.
Dodge gel lan yarışa.
Salak.
Oha amına.
Ne oldu lan Charger?
Telefonu kapattım.
Ananı.
Oğlum ne yapıyor lan? Panda götünü kaşıyor.
<laughs>
Dur am koydum. Bekle. Bekle bekle, panda var, panda alın.
Hayır.
Panda yolu lan.
Ya ben bunu sürücüye arabaya sokayım ya.
Mal telefona bir şeyler oldu.
Ay telefonunu da sokayım sağda.
Karımı attım arkama geziyor. Karım.
Ananı sikeyim, kim sıktı ha?
Senin ben Dodge ile geldim.
Dodge sana girsin.
Yazık hiç tadı görmemiş galiba.
Baba Gaming ya. Baba
O pandayı alırım. Farma gidelim farma.
Berat.
He.
Dünkü videoyu paylaştın mı? Dünkü videoyu
Aa adam var lan.
Marked a location.
Araba var. Araba var.
Help!
Aa aldı aldı.
Watch out!
Ya oğlum değil. Aha direkt bitirmeye oynuyor. Yumruk atın, yumruk yumruk.
Your team, please recall me. Got it.
Bekle sen ne yap, ben onu yapacağım. Bekle bekle bekle, Victor dansı yapalım, Victor dansı.
ne vurdu?
Awesome.
Victor dansı yapacağım,
<laughs>
Gel gel.
bekle. Bekle.
Awesome.
Hadi oğlum beni çağırın ya.
Hey! Awesome.
Give me a hand!
Thanks.
Kafasını yer.
Dodge'li beni çağır lan Ali.
Awesome. Thanks.
Niye Dodge?
Dodge hızlı gidiyor salak.
Berat ne zıplıyorsun am?
Dodge hızlı gidiyor. Panda yavaş gidiyor.
Zıplamayı seviyor.
Panda yavaş gidiyor.
Panda sana gir. Tamam, farmını orada çağıracağız.
Oha ya.
Ponçiki alan dışı. Ponçiki alan dışında.
Ha tamam.
O ananı alırım ama. Ben hiç lootlara bakmadım he.
Bana ne?
Sana göre.
Lan gitmiyor. Ekran bozuldu. Ananı yiyeyim.
Allah.
Senin süreceğin
Ya.
Please recall me.
sikeyim.
Got it.
Önüne bak.
Thanks.
İgarıt. Sana bakayım oros.
Önüne bak.
Sürdüğün arabayı yerler ama. Gel lan. Yol arabası gel ya da yarış. He he. O alanı alırım. Ekibe bak ama koyayım, bu ekip rank kasıyor.
<laughs>
Ananı.
Oha lan.
Ya mal bu çocuk. Allah çarpsın mal ya.
Hey ananı eşeklik değil mi? Ebeni eşeklik değil mi, öyle görürsün. Bir eşekle taşak görmemiş.
Please recall me. Got it.
O
Thanks.
İgarıt.
eşeklik taşla sana indirdiğim için gördüm onu.
Oha.
Allah.
Oha Berat ne yapıyor?
Lan koyayım.
<coughs>
I'm recalling a teammate.
Thanks.
Kayıtta mıydı?
Tek diyecek bak.
Ne?
Thanks.
Ananın drop var lan.
Burada önceden motor olmuş. Haberiniz olsun.
Eray de Capon.
Marked a vehicle.
Berat.
Heh.
Atladığım benim senin sende kayıtta mıydı?
Ney?
Hani atladım ya arabayla. Uçtum.
Evet. Kayıttaydı, kayıttaydı.
Kayıtta mıydı? Bana atsana. Bana atsana bir.
Videodan al.
Tamam, videoyu paylaş.
Paylaşacağım.
Yaz dünyanın en iyisi de
Ali ne yapıyor lan?
çek.
Allah. Sıkma sıkma. Ya sıkma sıkma.
Anasını öldüreyim.
Babası yat demiştir Ali. <laughs> Şaka yapıyorum. Oo, flare gancık buldum. Anam ya, içi boşmuş.
Gancık.
Allah çarpsın içi boş.
Gancık.
Ne buldun?
Flare gancık. <laughs>
Gancık.
O ne lan? O kız değil miydi lan o?
Yok oğlum, şey Barış öyle diyor ya. Flare gancık buldum.
Marked a location.
Aşağıda. Flare gancık. <laughs>
Ananı sik.
Ali Allah. Ali al sana hediyem var.
Oğlum babam dedi evde su var mı bak dedi. Bakayım derken şey bak anasını s*** kulaklık vardı. Kafam ıslandı ama.
I got supplies.
Ne oldu lan? Hiçbir şey anlamadım.
Kulaklık ıslandı ya. Of of.
Of of. Bir gün de Ali'ye yakıyoruz.
Aşağıya bu Berat gay deme.
Bu gay mi?
Oğlum biz burada ne bekliyoruz ama?
Cidden lan biz sakat mıyız amına? Arkadaşlar biz full rush seviyoruz Victories. Dur Ali'yi bekle.
Ben diğerine bin.
Bak bak.
Dur yaran kafamı kuruluyor. O kornayı alırım göt sinyal yakmayı öğren önce. Ne yapıyorsunuz siz am? Bak Dodge'yi sikiyor.
Aha. Alan geldi. <laughs>
Lan! Lan! Alan!
Oğlum köprü nerede?
Burada salak, nereye gidiyorsun?
Durun lan, ben de araba alayım. Ben de Toros alayım.
İşte bak.
Al işte, Toros'un benzini yok. Ula! Bayılacağım ben.
Hayır Dodge. Havan Dodge. Dodge'dan daha hızlı anasını satayım Dodge.
Eşek Dodge'dan daha hızlıysa panda ne yapsın? Bayılacağım, ananı sikeyim. O ananı yağlayıp
Sargı dön, sargı dön.
yapıyorum.
Ölmezsin oğlum.
Ana benzin bitti.
Tekne var, tekne var, gel.
Karşıya mı gideceğiz?
Yok, anana gideceğiz.
Nereye gideceğiz?
Çık çık orası lan, beni unuttun.
Ali gel.
<laughs>
Oğlum bu dönmüyor lan. Tur bile bundan daha hızlı dönüyor.
Drift atıyor bu amına koyayım. E30'a biner yan yan gider.
Aa şey var, şey var.
Marked a location. Marked a vehicle.
Şey mi? Şey mi var?
Evet. Bu arabaya bak, bu çok güçlü, çok güçlü bu.
Marked a location.
Ama koydum, sanki suda gideceğiz.
Salak dışarıda da gidiyor bu araba, dışarıda da gidiyor.
Marked a location.
Ama ben öldüm ya. Ya Ali gel şuraya Ali.
Niye? Nereye gideyim? Alana.
Araya.
Hani oğlum 40'la gidiyor bu.
60.
Ya
Yaragıma yatmış.
<laughs>
deniz altı gibi anasını.
Denizaltı zaten amına koyayım, kör müsün?
Gir lan deniz altına. Gir lan hadi denizin altına.
Biri motoru alsın. Ben motoru süreceğim. Ara gaz vereceğim. O motor arabanı alırım götürür.
İn lan ben seni. <laughs> Geri dön, geri dön. Lan Ali'yi al.
Ne oldu amına koyayım işte, öyle kaçarsın işte. İki tane mermi salladım kafasına. Bana ne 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 ananı sikerim.
Aa bana da sıkıyorlar. Sıkıyorlar.
O ananı sikmedim mi senin?
Oo bak şurada.
Marked a location.
Dürbün ver. Dürbün ver.
Yok ki. Dur.
Berat dürbün ver.
Gel.
Berat dürbün ver.
Marked a location.
Al.
Marked a location.
Berat sen de M7'yi versene 2 dakika.
Awesome. Thanks.
M7 değil.
M7.
Ya işte M24'ü ver 2 dakika.
M7.
Mermi ver eşek.
Awesome. Awesome.
M7.
Thanks.
M7'yi götür.
Al 15 ver bırak.
Watch out.
Nerede o?
<laughs> M7.
Aha lan salak şurada tepede.
Help.
Aa nasıl ölmedi lan o?
Tepedeler. Tepedeler.
Kaç kaç. Ali'yi bırak kaç.
Beni.
Hadi M7'yi atsana.
M7'ye.
Arkada geldi ha.
Kit at bana. Kit at kit. Kit at.
Dur atıyorum.
Awesome.
Ne kadar yavaşsın. Aa.
Thanks. Awesome.
Biz
Arkada geldi.
At.
erkeğim.
Arkaya aldım.
Mermiyi at.
Thanks.
Neme?
Help.
O ananın ama nereden sıkıyorsun?
Lan mal nereye gidiyorsun? Öleceksin.
Eşek adam görmesin.
<laughs> Smoke'unuz var mı smoke'unuz?
Buna koyayım eşeği.
Smoke var mı smoke?
Ananı yerim, alan geliyor.
Smoke at, smoke at, smoke at. Alandayız. Smoke at. Smoke at.
Yok yok. Lan yok.
Sen at. Smoke at. Ali, Berat.
Yok.
Kaçak kaçak.
Oğlum amına.
Kelleri.
Kaçak kaçak. Gelin gelin. Çok kalabalık bunlar. Dörtler dörtler.
Bekle.
O ne lan?
Awesome. Thanks.
Asım.
Awesome. Thanks.
Ne oluyor lan? <laughs> Allah gidiyorum.
O ses ne amına koyayım.
<laughs>
Bizi bekle orospu çocuğu. Gelsene Escobar. Amına koyayım. O havada bindi lan.
Moto moto.
Bu ne anasını? Oha lan bunun içi çok güzel.
Oha.
Anasını satayım.
Oğlum arkaya gelsene be Ali, arkada ayaklarını uzatıyorsun ya, oturuyorsun anasını satayım.
<laughs> Oha çok güzel. <laughs> Arka çok güzel.
Oğlum ben arabaya bindim.
<laughs> Arka çok güzel.
Ana.
<laughs>
<laughs> Arkada biz yatıyoruz.
Lan bırak arkayı, öleceğiz. Lan araba patlayacak.
Watch out.
Arka var.
Lan mermi bitti. UMP mermisi var mı?
UMP.
Mermi yok mu söyle.
Allah.
Çocuk tam dayaklıksın, seni yerim.
Attı.
Eyvallah.
Location.
Rica ederim. Nerede?
Aa, arkadan araba geliyor. Araba var.
Marked a location.
Oha.
Gördük ya.
Drift ata ata geliyor.
Cidden lan. Oha, Aston Martin'den araba.
Bence hiç bulaşmayalım.
Ben ona binirim.
Lan mal.
Aa.
Ah be, çalamadım.
Marked a location.
Oğlum karşıda adam yok muydu?
Drop indi, drop indi, bekleyin.
I got supplies.
Pusalım, drop'a gider bunlar.
Drop nerede?
Bak şurada bir yerde drop var.
Watch out.
Şurada bir yer.
Marked a vehicle.
Aynen orada. Buggy'nin arka tarafında.
Arkadan sıkıyor.
Hani sıkmıyor biri.
Watch out.
Mal şuradan.
Onlar geri tepeye aldı. Onlar tekrar tepeye aldı.
Drift atıyor. Drift atıyor bunlar. Biz de şu tepeye mi çıksak?
Marked a location.
Çıkak mı?
Marked a
Ama
Önümüze gidelim mi?
location.
Öndekiler.
Bir sürü araba var, çıkalım çıkalım. Ali sen buggy al.
Marked a location.
Aa, araba geliyor. Araba var.
O Aston Martin sürekli gidip gidip geliyor.
Watch out.
Dacia lan, Dacia bu sefer.
Ah Dacia Aston Martin.
Geliyor, Aston Martin geliyor. Baygın. Ay tavayı bir koydum.
Oy tava. Tank etti kafa.
Adama ne güzel baydım lan. Escobar'a yardıma gidelim.
Ya mermi.
Ananı satayım. Gel gel cana.
Canı yok, canı yok, canı yok.
Al tavayı yediniz mi?
Yo, yemedik.
Sema Ali.
Marked a location.
Ali bas lan.
<laughs>
Mal Ali.
Marked a location.
Ali hadi.
Ali ölme ya.
Nerede? Ben ağacın arkasında indim.
Of.
Ama bir şeyi
Artı 20.
bana 40 verdi.
Fakire bak, benim arabamı aldı.
Hangimiz ama MVP? Hepimizde de Victor var. Victor bize yaramadı.
Aynen.
Aynen, o yüzden Berat Doma attı.
Elinize sağlık.
Hadi bir daha bir.